Düşünürsek aslında bizim alt alanımızda işitme, denge ve kısmen ses konuşma hastalıkları ama primer baktığımız genelde işitme ve denge hastalıkları oluyor daha çok.
Evet. Şimdi Pimapen ilginç bir kampanya başlatmış. Gürültü kirliliğine dair farkındalık yaratmak için şimdi sessizlik lütfen diyor. Pimapen de gerçekten yani kullandığınız zaman hani sessizliği sağlayan bir yapı kurabiliyor. Nedir bu proje acaba Eyüp Bey? Biraz anlatır mısınız bize?
Pimapen'le aslında birlikte yola çıktığımız projede markanın sosyal sorumluluk ve çevre alanındaki etkinliğini ve bu konudaki hassasiyetini biliyoruz. Ve bizim esas başlangıç noktamız da buydu. Bilindiği üzere hem küresel iklim krizi hem çevre kirliliği önemli bir aslında problem odağı gibi görünse de görünmeyen, aslında fiziki olarak görünmeyen sorunların birisi de gürültünün yarattığı çevre kirliliği. Aslında Dünya Sağlık Örgütü de bu konuya biraz dikkat çekiyor. Aslında pek konuşulmuyor ama birçok endüstrileşen ülkenin temeline baktığımız zaman en önemli sorunlarının başında iklim, çevreyle ilgili sorunlar ve endüstrileşmenin getirdiği gürültü kirliliği var. Bundan yola çıkarak aslında biz de insanlar üzerindeki hem fizyolojik hem psikolojik etkilerini göz ardı etmediğimiz bu konuyu biraz önemseyip herkesin daha fazla bilgisi olsun, biraz sosyal sorumluluğumuzu üzerimize yerine getirelim ve arkasından da sokaktaki insanın da bu konuda bilgisi olsun ve gerekli önlemleri alsın diye bu yola çıkmış bulunduk. Özellikle de
İstanbul'da gürültünün seviyesi 82 desibele çıkmış. Bu çok yüksek bir oran değil mi?
hayli yüksek, aslında ciddi derecede yüksek, işitme sağlığımızı bozacak düzeye çok yakın. Baktığımız zaman gürültülü şehirler kıyaslaması içerisinde ya da klasmanında İstanbul ilk 10'da yer alıyor neredeyse. İlk sıralarda tabii nüfus yoğunluğunun daha fazla olduğu Mumbai, Şangay gibi kentler geliyor. Onlar 190 desibel civarında ki bu ciddi yüksek düzeyler. İstanbul'da bunun hemen arkasından geliyor. Bizim için aslında kritik sınır genelde 55-60 desibeller civarında. Sonrasında genelde bu bizde stres yaratma eğilimi çıkıyor. Dolayısıyla baktığımız zaman İstanbul'da hayli gürültülü kentler arasında ve özellikle yaşadığımız yerler.
Bu gürültü nasıl ölçülüyor Eyüp Bey? Nasıl ölçülüyor? Nasıl ölçüyorsunuz gürültünün desibelini?
Nasıl ölçüyoruz? Aslında temelde ölçmenin birkaç yöntemi var. Birincisi insan üzerindeki etkileri ölçmek için dozimetre denilen yöntemler var. O kişinin sadece tek başına etkisini ölçüyor. Onun dışında da ses seviyesi ölçer denilen aletler var. Gürültüyü ölçmek istediğiniz alan içerisine kuruyorsunuz. Değişkenleri kontrol altına alıyorsunuz. İşte çevre gürültüsü var mı? Bir makine çalışıyor mu? Gece mi ölçeceksiniz? Gündüz mü ölçeceksiniz? Bunlara bakıyorsunuz. Ve aslında bizim Şehri Sessize Al web sitemizde de buna benzer bir uygulamamız var. Çevredeki gürültü kaynaklarına giriyorsunuz ve sizin yaklaşık olarak yaşadığınız ortamdaki gürültüyü verebiliyor.
Ses seviye ölçerle de bunlar aslında teknik olarak ölçülüyor. Bu konuda da yapılmış zaten gürültü haritaları ülkemizde de var.
Evet. Ben sabahları uyandığım zaman böyle şehrin erken uyandığım zaman şehrin uyandığını bir uğultu gelerek anlıyorum yani. Yavaş yavaş bir uğultu gelmeye başlıyor.
<chuckles> Evet.
Kim çıkartıyor bu gürültüyü? En büyük kaynaklar ne acaba?
Vallahi şimdi itiraf edeceğim. Siz, ben, arkadaşlarımız, hepimiz aslında dediğiniz gibi <chuckles> şehir uyanmaya başlayınca
Biz biraz yüksek sesle konuşuyoruz ama o kadar da yüksek sesle konuşmuyoruz canım. <laughs> Millet olarak.
Elbette. Evet, İtalyanlar bu konuda iddialıyız, evet. Ama hani baktığımız zaman gürültü kaynakları primer, yani öncelikli olarak aslında insanların ürettiği gürültüler, yani endüstri gürültüleri, trafik gürültüleri, ortam içerisindeki sanayinin oluşturduğu gürültüler, nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerdeki özellikle insanların genel ortam içerisinde, kamusal alanlar içerisindeki yüksek yoğunluklu yerlerdeki gürültüler aslında bunu oluşturuyor. Doğada yok mu? Evet, doğada da gürültüler var ama bizim hani sağlığımızı tehdit edecek ya da gerçekten hani gürültü mü olarak nitelendiririz. O başka bir şey. Doğanın yüksek nitelikteki sesleri olabilir en fazla doğadaki gürültüler ama baktığımız zaman gürültünün kaynağı esasen insanlar ve endüstrileşme daha çok.
Peki biz bu sağlığımızı nasıl etkiliyor, bozuyor mu? Ya da biz alıştık gerçi bu gürültüye ama gerçekten var mı bir etkisi sağlığımıza, olumlu olumsuz?
Elbette, yani sonuç itibariyle Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlıkla ilgili temel bir şey var, tanımlaması var. Sağlık aslında psikolojik ve fiziksel olarak iyilik hali diye tanımlanıyor. Sadece fizyolojik olarak iyi olmanız gerekmiyor, psikolojik olarak da aynı zamanda iyi olmanız lazım. Bu anlamda da fizyolojik kısımları ele aldığımız zaman gürültünün sağlığımız üzerindeki ilk en önemli problemi aslında işitme ile ilgili sorunlar yaratabilir. Özellikle İstanbul gibi çok gürültülü şehirler, özellikle 84-85 desibelin üzerine çıktığı zaman işitme sağlığınızı etkileyebilir. Bunun yanında tabii uyku kalitesini çok etkiliyor. Çevrenizde sürekli gürültü kaynağı olduğu zaman uyku kaliteniz bozulup hormonal dengenizi, aynı zamanda tabii immün sistemin sağlıklı çalışmamasını getiriyor. Biliyorsunuz son dönemde Covid'de de immün sistemin güçlü olması ne kadar önemli ve uyku kalitenize önem verilmesi gerektiği söyleniyor. Buna baktığımız zaman özellikle bu fizyolojik etkiler bizim doğrudan hastalıklara karşı direncimizi etkileyebiliyor. Diğer yandan bir de psikolojik etkileri var.
Evet. Son olarak peki ne yapılabilir? Yani şimdi Pimapen bir kampanya başlatmış. Son soruda onu sorayım.
Psikolojik etkilerin
Şimdi sessizlik lütfen de ne yap?
de
Susacak mıyız? <laughs>
elbette yapılacak birçok şey var.
Öncelikli olarak tabii ki çevremizdeki gürültü kaynaklarını bir parça yalıtmamız gerekiyor. Endüstriyel gürültüleri özellikle canlı yaşamının daha az olduğu alanlara taşımak bir diğer şey. Trafikte ne kadar birbirimize saygılı olursak, aracımızı ne kadar az kullanırsak o kadar az çevre ve gürültü kirliliği yaratırız. Kamusal alanlarda olabildiğince sessizliği korumak bir diğer şey. Okul ortamlarında özellikle bu alanlardaki gürültüleri düşürmek ya da sesleri azaltmak bir diğer önlemimiz. En çok da aslında gürültünün kaynağını yok edersek, aslında önleyici sağlık hizmeti gibi bu. Gürültü kaynağında gürültüyü yok edersek asıl aslında ulaşmamız gereken hedefe ulaşmış oluruz ve bu da bizim için aslında çevredeki kaynakları azaltmak ya da azaltamıyorsak yalıtımlı malzemeler, yalıtımlı pencereler kullanmak, akustik olarak çevremizi olabildiğince sessizleştirmek yapabileceğimiz şeyler arasında. İşitmenizi etkileyecek düzeyde ise işitmenizi koruyucu özel filtreli kulak koruyucular var. Eğer o düzeyde bir endüstriyel ortamdaysanız bunları kullanmanız sizin sağlığınızı ve esenliğinizi devam ettirmeniz için önemli ipuçları diyebiliriz.
Peki. Çok teşekkür ederim. Güzel bir kampanya.
Ben teşekkür ederim.
Tebrik ederim aynı zamanda. Sağ olun yayına katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz destek verdiğiniz için. Hoşça kalın.
Ya bu gürültü kirliliğiyle